Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle öyle bir konuya dalacağız ki belki de bugüne kadar hiç fark etmediğiniz ya da üzerinde yeterince durmadığınız bir gerçeği aydınlatacağız. Hepimiz büyük hayaller kurarız, öyle değil mi? Daha iyi bir iş, daha sağlıklı ilişkiler, bolluk, bereket. Ama sence de biraz garip değil mi? Bunlara ulaşmak için küçücük dediğimiz o gündelik seçimlerimizde biraz tökezlememiz. Sabah alarmı ertelemekten, elimizi uzatıp o sağlıksız atıştırmaları seçmeye kadar, bazen de evet dememiz gereken yerde hayır dememize kadar. Yani sanki görünmez bir el bizi sürekli aynı döngüye çekiyor gibi. Peki sana aslında bu küçücük seçimlerin bilinçaltının bir yansıması olduğunu söylesem ve asıl engelin dışarıda değil, ta içinde olduğunu. Hazır mısın? İçindeki o gizli blokajı keşfetmeye ve dönüştürmeye. İşte tam da burada küçük seçimler, büyük tuzaklar konulu temamızı derinlemesine inceleyeceğiz.